Altınordu İsmet Orhun Bilge tesislerindeyiz. Selçuk'ta bulunan bu tesislerde her hafta sonu en az beş yüz çocuğun katıldığı turnuvalar düzenleniyor. Tabii ki bu turnuvalara sadece İzmir değil, çevre illerdeki okullardan da öğrenciler getiriliyor. Amaç sadece öğrenci seçmek, futbolcu yaratmak değil. En önemlisi bu çocukların evlerine mutlu olarak gitmelerini sağlamak.
Futbol okulları olarak biz burada her hafta bir turnuva yapma zorunluluğumuz var aslında. Mecburi kılıyoruz biz kendimize bunu. Çünkü bu çocuklarımızın müsabaka ortamında bulunması gerekiyor. Her hafta beş yüze yakın öğrencimizi burada futbol okulu öğrencimizi bölümlere ayırdık. beş yüz öğrencimiz buraya geliyorlar. Sabahtan akşama kadar doyasıya futbol oynuyorlar. Eve gittiklerinde bu ortamı yaşadıklarında en önemlisi mutlu oluyorlar. Biz bu organizasyonları mutlu olmaları için yapıyoruz başta. Onun dışında biliyorsunuz ki bu alt yaş gruplarında Türkiye'de çok fazla lig ortamı yok. Müsabaka ortamı yaşayamıyorlar. Çocuklarımız da müsabaka ortamı gördükçe gelişiyorlar. Biz de mümkün olduğunca Altınordu olarak bunu fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. Bugün de e, ben hep futbol okullarının kalbi diyorum İsmet Orhun Bilge'ye. Burada çocuklarımız e, öz kaynak projemizde temel dediğimiz e, altyapımızı oluşturan çocuklarımız burada yetişiyorlar. Bugün de iki bin sekiz doğumluların Türkiye karması dediğimiz bütün futbol okullarımızdan karmalarımızı buraya getirdik. Elit takımlar şu anda bünyemizde olan lisanslı Altınordu, işte pilot takımımız olan Gümüşordu gibi takımlarla müsabaka ortamına girecekler. Hem yarışmacı ruhunu yaşatıyoruz onlara hem de e, profesyonel hayatı öğretmeye çalışıyoruz. Cuma günü geldiler buraya, yatılı kaldılar, işte yemeklerini yediler, birlikte uyudular, birlikte eğitim aldılar. Şimdi birlikte müsabakalara girecekler. E, bu onlar için de çok güzel bir tecrübe oluyor. Biz de çok mutlu oluyoruz onlarla bu şekilde ilgilenmekten. E, Türkiye genelinde yaklaşık seksen dokuz okulumuz oldu. seksen dokuz futbol okulumuz, beş bin altı yüzde öğrencimiz var. Biz beş bin altı yüz öğrencimizi buraya getirme kararı aldık ve her hafta bu organizasyonları yapıyoruz. Devam da edeceğiz inşallah.
Mutlaka her sahamızda scoutlarımız oluyor. Zaten bu çocuklarımız sürekli takip edilen çocuklar. Futbol okulları organizasyonlarında scoutlarımız sürekli isim alıyorlar. Bu isimler işte bünyemize kazandırılabilecek olanlar, gelişimi takip edilecek olanlar diye ayrılıyor. Bugün de işte bu artık elit dediğimiz gruplar bünyemize hangileri kazandırabiliriz diye e, turnuva yapılacak. Kenarda da zaten scoutlarımız olacak. Bizim zaten amacımız futbol okulunda yetiştiricilik.
Altınordu'nun öncülüğünü yaptığı turnuvalar sadece ulusal alanda ve bölgesel turnuvalar şeklinde kalmıyor tabii ki. Altınordu uluslararası alanda da Elit Lig'de en büyük turnuvalardan birine beş senedir ev sahipliği yapıyor. U on iki Cup. Biz buna İzmir Kupası da diyebiliriz tabii ki. Altınordu bu tesislerinde yaklaşık yirmi ülkeden kırk sekiz takımın katılımıyla bu sene Nisan ayında bir kez daha dünyayı bir araya getirecek.
Hem Avrupa'da hem yurt dışında bütün ülkelerde konuşuluyor. Altınordu U on iki Cup diye anılıyoruz. Buraya Manchester, işte Bayern Münih, ne bileyim Atletico Madrid gibi birçok takımı getiriyoruz. Bütün ülkelerden takımlar geliyor. on iki yaş gruptaki çocuklar burada e, prestijli bir turnuvada yer alıyorlar.
Biz özellikle burada açıkçası e, elit turnuvalar e, konusunda büyük bir hassasiyet sahibiyiz. Çünkü e, çocuklarımızı genç yaşta yurt dışına çıkararak onların Avrupalı, özellikle Avrupalı rakipleriyle maç yapmalarını sağlamak, o kültürü biraz daha yakından tanımalarını e, sağlamak e, üzere bir takım faaliyetler yürütüyoruz. Genel olarak takvim yılımızı e, çok önceden belirleyip e, turnuvalarımızı da özenle seçip daha yarışmacı turnuvalara, bize bir şeyler katabilecek turnuvalara çocuklarımızı göndermeye çalışıyoruz. Bu e, faaliyetlerimiz bizim U ondan U on sekize kadar sürmektedir. E, çok bu konuda açıkçası seçiciyiz. İyi turnuva bizim için çok önemli. Bize katkı verecek turnuva çok önemli.
Özellikle e, yeni Türkiye'ye getirdiğimiz bu beyin merkezi çalışmalarla birlikte oyuncuların daha çok e, sorun çözme, biz onlara daha çok problem yaratırken onlar sorun çözme kabiliyetlerini arttırıyorlar.
Beyin merkezi çalışma ilk defa Altınordu'da mı e, başlatıldı?
Türkiye'de ilk kez Altınordu'da başlatıldı. E, Cruyff'un aslında e, felsefesini oluşturduğu bir e, çalışma modeli. Zamanla işte Hollanda'da gelişen ve bizim de ülkemize getirdiğimiz bir model. İşte Diamond dediğimiz dörtlü sahada eşkenar dörtgene benzer duruşlarla sürekli karmaşık modellerle oyuncuyu sürekli o çalışmanın içinde düşündüren, bir işi yaptıktan sonra başka bir işin başladığını e, drilde gösteren bir çalışma modeli. E, bu modelle de oyuncu e, klasik düz düşünme mantığından çıkıp beynin iki lobunu kullanarak, yani sadece bir pas verdim, işim bitmedi. Yani bunun için bir başka bir yere gidip gol vuruşuna, yeni bir pozisyonu hazırlama gibi e, bir çalışma. Bu çalışma modelini aynı zamanda işte e, dışarıda satranç e, oynayarak da destekliyoruz. Yani birçok bu anlamda oyuncuların beynine yönelik bir program bu. E, geçen senenin başından beri uygulanmaya başlandı.
Antrenör olarak bunun futbolcular üzerindeki e, gelişimini gördünüz mü?
Gördük, özellikle yurt dışı turnuvalarında gördük. E, oradaki tepkilerden de, olumlu tepkilerden de bunu anladık. E, özellikle işte bazı e, oyunsal modellerimizin e, oradaki Hollanda bu anlamda çok ileri bir ülke, e, bizim oyun modelimizden de etkilenmelerinden e, anladık. Zaten ülke olarak çok yetenekli bir ülkeyiz. Yani bu topraklara baktığınızda çok yetenekli bir ülkeyiz ama bazı e, tabanımızla alakalı bazı sıkıntılar oluyor ülkenin genelinde. E, bunu aştığımızda e, işte ülkeye biraz güvendiğimizde, ülkenin beynine güvendiğimizde gerçekten orada ciddi farklar yaratıyoruz.
Paranız varsa bütün bu tesisleri yaptırabilirsiniz. Hatta belki daha güzellerini de yaptırabilirsiniz. Peki içine bu ruhu nasıl koymayı düşünüyorsunuz? Bunun için sanırım biraz Seyit Mehmet Özkan gibi düşünmek gerekiyor.
Tabii ki herkesin bildiği gibi önce esinlendiğimiz sistem Ajax modeli. Ajax çünkü yetmişli yılların ilk başlarında bu işe ilk defa yatırım yapan, bu işi bir kurumsal e, bazda e, başlatan ilk kulüp ve onların önemli TIPS dedikleri teknik, insight, personality ve speed dedikleri bir kriterleri var. Mesela o bile çok önemli. E, önce onları inceledik. İnceledim daha doğrusu. Yani e, bu işlerin hepsini ilk başlarda tamamıyla kendimi bu işe yoğunlaştırmıştım. E, bir müddet Ajax'ı incelemekle ve Ajax'ın modelini e, bakmakla geçti. Tabii o günlerde ben Türk toplumunun e, içini bu kadar bilmiyordum açıkçası. Yani daha sonra e, bunu incelerken ve başladıktan sonra gördüm ki e, sadece saha yapmakla, yani tabii çim sahalar yapmakla, işte çocuklara bir takım özel çalışmalar sağlayacak fitness salonları yapmakla falan bu işin bitmediğini ve toplumumuzun spor kültürünün olmadığını, spor kültürü olmayan bir toplumun içinden seçeceğimiz çocukların da aynen annelerinin babalarının gibi spor kültürü olmadan e, büyüdüklerini gördük ve orada sekiz, on, on bir, on iki yaşlarda kıpır kıpır, naif, tertemiz olan e, o çocuklarımızın on sekiz, on dokuz, yirmi yaşlarına geldiğinde toplumun olumsuz e, bir takım etkinliklerinden dolayı e, giderek kaybolduklarını gördük. İşte biz e, bu yetenekli çocuğumuzun, yani otuz milyon gencimizin, ben inanıyorum ki sadece futbolda değil, yani her türlü alanda, sanat, kültür, her türlü alanda, üretimlerde, bilgisayar, her şeyde, servis hizmetlerinde çok değerli gençlerimizin olduğunu biliyorum ama yeter ki biz onlara, onların iyi yetişecekleri ortamı, ortamı sağlayalım, onlara inanalım, onlara güvenelim. E bir kere ortamı sağlayamazsanız zaten o çıkanlar da dağda açan kardelen çiçekleri gibi çıkıyor. Biz bunlarla ilgili e, öncelikle saha dışında ne önemli? E, çocuğun bir kere yani fiziksel sütunun sağlam olması lazım. Çünkü bu e, mücadeleye dayanan, ikili korakor mücadeleye dayanan bir ekip oyunu. Bu yüzden sporcu beslenmesi önemli. Sporcu beslenmesine çok önem veriyoruz. Ardından ikinci sütunu e, ruhsal e, çocuğun e, gelişimi. Ruhsal gelişimiyle ilgili, aileyle ilgili bir takım eğitimler yapıyoruz ve çocuğun da kişilik gelişimiyle, yani stresle baş etme, kaygıyla baş etme, e, yani bir takım hayattaki zorlukları nasıl e, onlarla e, baş edecek, bunların bunlarla ilgili eğitimler veriyoruz. Bunun dışında işte beyin Görsel e, zekayı geliştirecek satranç eğitimi. E, İngilizce deseniz artık zaten dünyada İngilizce neredeyse herkesin e, ana dilinden sonra ilk öğrenmesi gereken e, yani lüks değil bir ihtiyaç haline geldi. Çocuklarımıza sürekli İngilizce dersi veriyoruz. Bunların hepsini bir eğitim müfredatı altında veriyoruz ve bu yüzden de e, bizim orta öğretim bölümümüze biz Altınordu Futbol Meslek Okulu diyoruz. Yani gerçekten e, burası bir e, okuldur ve bu okuldan mezun olmak için aynen liselerde olduğu gibi bu müfredat programından da geçer not almak lazım.
Altınordu'nun yarattığı şu atmosferde kendinizi küçük bir Avrupa Şampiyonası havasında hissedebilirsiniz. Çocuklar çok mutlu, dolayısıyla aileler bir o kadar da mutlu. Biz de futbol severler olarak gerçekten çok mutlu oluyoruz.
Tesis kurallarımız var. Ee, dış görünüş olarak kurallarımız var. Mesela saçımıza sakalımıza dikkat ediyoruz. Ee, tesis içinde yaşantımız çok farklı. Hepsi disiplinli yani.
Peki hedefler neler?
Hedefim ilk önce milli formayı giyebilmek. Sonra İspanya Ligi'nde Real Madrid'de oynamak.
Dünyadaki bütün kalecilerden örnek almaya çalışıyoruz ama benim e, idol olarak gördüğüm kişi İlker Casillas. Onun da özelliklerini e, kendime almaya çalışıyorum ve dünyadaki diğer kalecilerden de bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Yurt dışındaki düzen daha farklı, disiplin daha farklı oluyor. Biz de yurt dışındaki disiplini zaten kulübümüzde e, yapıyoruz.
Biz sürekli böyle giden gelen takımlarız. Yani Avrupa'yı görüyoruz. Onlardan da bir eksiğimiz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, bayağı şampiyonluklarımız var Avrupa'da. Yani biz burada zaten Avrupa standartlarında çalıştığımız için onlarla oynamamız bize fazla şey yapmıyor. Yani onlarla aynı seviyedeyiz gibi diyebilirim.
iki üç senedir bu çalışma şiddetinde devam ediyoruz antrenmanlarımıza. Ve hani artık alışmaya başladık bu duruma ve hani biz antrenman sıklığında bu yor dinlenmelerimizle yorgunluklarımızı çok, çabuk bir şekilde geçiyor, geçiriyoruz. Ve hani e, antrenman yoğunluğu bize çok şey katıyor ve biz Avrupa'nın gerisindeyiz şu an olarak, öyle gözüküyoruz. Ve bize onları yakalamak için kesinlikle çok çalışmamız gerekiyor.
Ligde şu an lider durumdayız. Sadece bir mağlubiyet aldık. Rakiplerimiz, yani biz fazla çalıştığımız için, e, beslenmemize, dinlenmemize, her şeyimize dikkat ettiğimiz için ligde bayağı bir üstün durumdayız. Avrupa hakkındayız. Avrupa'da bence bir fark göremiyorum. Beslenmemiz olsun, dinlenmemiz olsun, her şeyimize dikkat edildiği için onlarla sadece yani yetenek farkı bazen ortaya çıkıyor.
Bunlar benim gelişimime çok katkıda bulunuyor. Bir yaş büyük takımla oynamak ve rakiplerin daha da zor olması benim işime geliyor yani. Benim için daha zor ama daha güzel oluyor. Daha çok gelişiyorum. İlk hedefim milli takımda oynamaktı. Milli takımda oynadım. <laughs> Şu anda da hedefim A takıma çıkıp Avrupa'ya transfer olabilmek.
Altınordu'da bu işe başladıktan sonra, bu güzel işe başladıktan sonra Türkiye'deki futbolun geleceğine iyi bakıyorum, iyimser bakıyorum. Çünkü sizler de gördünüz, bu kadar güzel tesis var. Hangi kulüp başkanı, genel olarak şimdi söylemekte belki yanlış olmaz, gelip de küçüklerin maçlarını izler Türkiye'de? Yok. Gerçekten yok yani. Mehmet Başkan görüyorsunuz, küçükleri seyrediyor, izliyor, isimlerle hitap ediyor. Burada çok sıcak bir ortam yaratmış.
Amacımız e, siz de gördüğünüz üzere çocukların çok maç yaparak burada hem eğlenmeleri hem zevk almaları hem de gelişimlerini sağlamaya çalışıyoruz. Önemli olan onların burada mutlu olmaları, evlerine mutlu gitmeleri, her yönde saha içi saha dışı e, davranışlarıyla örnek olmalarını sahaya, e, sahaya yansıtarak e, sağlamaya çalışıyoruz.
Öncelikle cep telefonlarınızı dışarıda bırakın. Burası Altınordu. İçeride hiçbir çocuğun cep telefonlarına dalıp gitmesine izin verilmiyor. Her şey A'dan Z'ye büyük bir disiplinle düşünülmüş.